Evet, değerli basın mensupları. Ben Eskişehir Gastronomi Dernek Başkanı Murat Arnik. Aynı zamanda Eskişehir Lokantacılar ve Kasaplar Esnaf Odası Başkan Adayıyım. Bugün sizlerle Eskişehir'de ve Türkiye genelinde yüz binlerce yiyecek içecek işletmesini ciddi anlamda zor durumda bırakan, esnafımızı adeta çöküşe sürükleyen bir durumu gündeme getirmek ve çözüm önerilerimizi sunmak için bir araya geldik. Eskişehir başta olmak üzere Türkiye'nin 81 ilinde yüz binlerce yiyecek içecek işletmesi özellikle online yemek platformlarının yüksek komisyonlar nedeniyle ciddi finansal sorunlarla karşı karşıya gelmiş bir durumdadır. Son yıllarda online yemek platformlarının uyguladığı komisyon oranları işletmelerin kar marjlarını neredeyse sıfırladı. Bugün bir siparişin üzerinden %40, %50, %60'a varan komisyonlar alınıyor. Online sipariş platformları tarafından işletmelerimiz zararımıza değil kazancımızın neredeyse tamamına ortak oldular. 500 liralık bir siparişimizin 250 TL'si online sipariş platformları tarafından komisyon olarak kesiliyor. Bunu size şöyle örneklerle bir göstermiş olayım. Online paket komisyon oranları %38. Bunun içerisine reklam görünürlüğü, joker bedeli, %18 komisyon bedeli, %10 KDV, %4 banka komisyonu ve minimum reklam giderleriyle beraber toplamda %60, %65'e bir kesinti uygulamakta. Bu da küçük işletmelerin birçoğunun para kazanmayı bırakın neredeyse zarar etmekte. Dolayısıyla <clears throat> Joker indirim yapmazsanız bu platformlarda görünürlüğünüz olmuyor. Reklam vermezseniz siparişiniz gelmiyor. Kurye kullanmazsanız sistem dışısınız. Evet, bu adaletsiz düzene yüz binlerce işletme adına, özellikle Eskişehir'deki 5250 yiyecek içecek işletmesi adına karşı çıkıyoruz. Eğer online platformlar uyguladıkları komisyonları revize etmezlerse Eskişehir'de tüm işletmelerimizle belirleyeceğimiz bir tarihte boykot alma kararını uygulayacağız. Bu mücadeleyi sadece Eskişehir'de değil, Türkiye'nin dört bir yanında meslektaşlarımızla, özellikle halkımızla, vatandaşlarımızla yol yürüyeceğiz. Meslektaşlarımızla birlikte birleştiğimizde bizi kimse yönetemez. Güçlü bir ses çıkartabilir ve bu değişimi getirebiliriz. Online platformlar esnafın sırtına yük olmaktan başka bir şey yaramıyorlar. Eğer komisyon oranları düşerse fiyatlarımız en az %25 geri gelecek. Burada devletimiz enflasyonla mücadele ederken %65'in üzerindeki bu komisyonla, hani halkımız sürekli diyor ya fiyatlar çok yüksek, fiyatlar çok yüksek. Burada Rekabet Kurumu'nu ve Ticaret Bakanlığı'nı göreve davet ediyorum. Fiyatları iddia ediyoruz. En az %25 geri çekecek, enflasyon düşürecek bir formül bakanlığımızın elinde.
Tabii burada yüz binlerce işletme adına konuşuyorum ve hafta sonu Eskişehir genelinde yapmış olduğumuz toplantılarda meslektaşlarımızın boykota destek vereceklerini belirttiler. Bununla ilgili bu alevi, bu ateşi Eskişehir'den yakıp Türkiye'nin dört bir yanından meslek odalarıyla aynı şekilde destek vereceklerini belirttiler. Bizler tekrar ediyoruz. Esnafın sırtından para kazanan bu dijital tekel sistemine boyun eğmeyeceğiz ve boykot için Eskişehir'de 5250 işletmemizle düğmeye basmaya hazırız. Teşekkür ederim.